Evet, selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Dünkü Linea'dan sonra bugün de paraları hazır edin. Soneium biliyorsunuz, Sone'nin Layer 2 platform çözümü. Sone, ben buna hep Sone diyorum, uzatamıyorum, Soneium falan. Her neyse, biz buna başından beri, testnetinden beri içerideydik hatırlarsanız. Bir sürü şey yaptık, bir sürü paramıza çöktüler. NFT mintledik, görevler yaptık, Galxe görevleri yaptık. İşte şurada gördüğünüz badge'ler gibi badge'ler aldık. Şu an burada sezon <laughs> görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Birçok badge aldık falan. Bunlar her seferinde işte, yani her seferinde demeyeyim de birkaç keresinde biz token çıkarmayacağız işte falan filan cartlar curtlar dediler. Fakat bariz belli olan bir şey var. Kendi sitesi, kendi Soneium Score diye bir sayfa açmışsın. Burada insanlara işte görev yapıyorsun, bir skor toplatıyorsun. Yani bu Sone'de mutlaka yakın zamanda olmasa da bir kendi tokenini çıkaracak ve bir airdrop yapacak, affedersiniz ama sike sike. Çünkü bu kadar para harcatıyor, bu kadar görev yaptırıyor, bu kadar puan toplatıyor. O yüzden ben başından beri içerideydim. Aynı Linea'da olduğu gibi Linea 2 sene 3 sene sonra çıkardı. 2000 dolar, 3000 dolar, belki piyasaya çıktığındaki fiyatına göre 10.000 dolara kadar çıkacak bir para atmış olabilir. Doğal olarak Sone'yi de ben başından beri size anlatıyorum, videolarını söylüyorum. Hatta başından beri demişken gelelim kanalda biliyorsunuz şöyle bir arama yeri var. Bastığınızda arama butonuna burada çıkıyor işte Soneium için bunu yapın, Soneium için şunu yapın, 7 ay önce binlerce dolar yapılması gerekenler, Soneium yine işte Soneium testnet, Soneium airdrop, gördüğünüz gibi hani Sone ağı ile ilgili yapılması gereken bir sürü videoları falan filan burada çekmişiz. Her neyse. Şimdi geri dönelim. Dolayısıyla ben başından beri içerideyim. Tabii ki bu yeni çıkardıkları aktiviteyi de ki kendileri çıkardıkları için, yani bunlar da bir portal sitesi açmışlar. Aynı işte Linea Hub gibi düşünün. Bunların da işte kendi hub sayfası burası. Burada arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi karşınızda bir skor tablosu var. Burada bir günden geri sayıyor. Tabii ki bunun videosunu daha erken yapmak size daha faydalı olacaktı. Fakat bu hafta video çekemediğim için hatta o yüzden pazar gününe hemen sıkıştırdım bu videoyu da. Bir de tabii ki eskisi kadar <laughs> YouTube'dan beğeniler ya da izlenmeler olmadığı için çok aşırı yüklenmiyorum.
Hani kendi vaktimden çalıp da gelip buraya video atmaya uğraşamıyorum. Onun yerine ne yapıyorum arkadaşlar? Tabii ki Twitter'ı daha aktif kullanıyorum. Zaten bunun tweetini ta 28 Ağustos'ta atmıştım. Soneium'da yeni bir şeyler başlamış diye. Ben de daha o zaman incelememiştim. Sonra bundan bir gün sonra ya da iki gün sonra bakabildim ve giriş yaptım. Size bilgisini vermiştim. Kurcaladıysanız zaten şu an çoktan girmişsinizdir. Ama yeni gören arkadaşlar için de şimdi detaylı anlatımını yapalım. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Gördüğünüz gibi bu puan toplamamız lazım. İşte sezon sezon ki burada gördüğünüz gibi büyük ihtimalle sezon 9 burayı becerememişler. Çıkmıyor ama ya da bir şey yazmamışlar şimdilik. Şimdilik sezon 8 sezon gibi gözüküyor. Bize burada görev yaptıracaklar, işte para harcatacaklar, işte karşılığında da skor toplayıp şurada her sezon verdikleri badge'leri almaya çalışacağız. Büyük ihtimalle zaten ileride buradaki badge'ler ve daha önce aldığımız badge'lere göre bir airdrop yapacaklardır. Peki bu skor nasıl toplanıyor falan filan. Ama öncelikle şurada bakın, hani ben bunlar gerçek parayla yapılan işlemler olduğu için uzun uzun ve detaylı anlatmaya çalışıyorum. Fakat benim anlatımım her zaman doğru, eksiksiz, süper falan değil. Ben de dibine kadar her şeyi okuyup incelemiyorum ya da incelesem bile aklımda kalmıyor, videoya söyleyemiyor olabiliyorum. Burada sezonun detayları diye bir kısım var arkadaşlar. Buraya bastığınızda zaten 28 Ağustos'ta gördüğünüz gibi paylaşmışlar. İşte bu skor neye yarar, işte her sezon işte 28 gün sürecekmiş, işte puanları nasıl alırsınız falan burada anlatıyor. İşte transaction, işlem kasarak, yani günlük 10-15 tane işlem yaparak ki onu da birazdan göstereceğim. Tabii ki likidite ekleyerek, yani para stake ederek, işte elinizde NFT'ler varsa onları tutarak ve ekstra yapılacak görevlerle skorunuzu arttırabiliyorsunuz. Şimdi burada böyle detaylı detaylı anlatıyor. İşte hangi siteler şu an aktif falan filan onları gösteriyor. Burayı bir okursunuz. Benim için açıkçası şu puanda nasıl puan alıyoruz kısmındaki yazdıkları daha önemliydi. Ona da tıklayalım. Ona da tıkladığınızda yanda açıyor. İşte burada daha güzel olmuş. Soru soru cevaplamışlar ki Türkçe'ye çevirip bakarsınız, aklınızda bir soru işareti kalmasın. İşte her sezon 28 gün sürecek. Efendim ne kadar olacak, kaç ay sürecek ama bunu daha sonra açıklayacağız falan filan. Önemli olan soru şu arkadaşlar. Evet, benim badge'i, yani şurada gösterdiği şu badge'i alabilmem için diyor ne kadar puana ihtiyacım var? Minimum 80 puana ihtiyacınız var. Maksimum zaten 100 alabiliyorsunuz diyor. Yani sezonu 80 puan ve üzeri bitirirseniz şu badge'i alabiliyorsunuz. Öyle söylemişler. O yüzden 80 puan kriteri önemli bir puan. İşte birden fazla şey alabilir miyim? Ne demişler? Birden fazla badge yani alabilir miyim? Alamazsın diyorlar. Bir tane badge alabilirsin diyorlar.
Bunları satamazsın diyorlar. İşte puan nasıl kazanırım kısmında. İşte burada da anlatmışlar aslında aktif skoru nasıl tutarsın. İşte NFT tutarak, para koyarak, NFT'lerin skorları, işte bir de bonus görevler falan. Onları da birazdan gösteririm. Her neyse bakın burada yine aklınıza takılan büyük ihtimalle soru işaretleri vardır. Doğru sorular burada var arkadaşlar. Şu iki sayfayı bakın, şu ve şuraya tıklarsanız zaten bu iki sayfadan okuyabilirsiniz her şeyi. Buraya cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Onu söylemeyi unuttum ama yani gerek yok. Şimdi zaten bir cüzdanınız daha önce işte NFT'ler aldıysanız, ki biz almıştık hatırlarsanız, bir sürü NFT aldık. İşte Badge aldık. Şurada OG Badge'leri falan aldık. Zaten bu siteye bağladığınızda size bir puan veriyor. Benim galiba kaçla başladı? 35 ile mi? 40 ile mi? Öyle bir skorla otomatik olarak başladı. Ki söylediklerine göre bu sezon 80 falan puan topladınız. Bir dahaki ikinci sezon başladığında puanlar yine sıfırlanıyor ama tabii ki geçen sezondan yaptığınız işlemlere göre ikinci sezonun skoru da ona göre siz en üst seviyeden başlıyor olacaksınız demişler. Hatta onu da burada bir yerde vardı. Direkt göstereyim. Neredeydi? Ha, bakın skorlar sıfırlanıyor mu her sezon demişler. Evet, her sezon sıfırlanıyor demişler. Fakat aktif kullanıcıysanız ve daha önceden de işte bir skorunuz varsa sizi en yüksek seviyeden başlatacağız ikinci sezonda da. Yani biz şu an bir yapıyoruz fark ettiyseniz ikinci sezonu. Her birinin 28 gün olduğunu düşünürseniz daha Soneium, yani Sone'nin airdrop'una falan daha çok zaman var demektir. Eğer gerçekten her bir 28 gün sürerse bir ay derseniz her birine daha 7-8 ay var demektir arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi gelelim paralı olacak şeylere. Yani bu puanı arttıracağız da nasıl arttıracağız? Para falan filan. Öncelikle zaten şu bonus skor yazdığı yerde bakın. Ne diyor? Artı 15 bonus veriyormuş. Ne diyor? Git diyor günlük 10 tane swap işlemi yap diyor. Yani hatta sadece 10 tane yaparsan günlük, günlüğe de gerek yok. Hatta bir ayda 10 tane yapsan da büyük ihtimalle direkt 15 puan bonus verecek zaten sana. Fakat aralıklar burada yazıyor bakın. 11 Eylül'e kadarmış. Yani 5-6 günü kaldı ya da 4-5 günü kaldı. En azından şunları her gün girip 10'ar tane, ondan fazla swap yaparsanız mantıklı olacak. Şu 15 puanı zaten alacaksınız. Ayın 11'inden sonra bu Uniswap mesela kampanyası bitiyor. Uniswap'teki kampanya bitiyor. Ya transaction demek de onu da hemen Uniswap ben şurada açmıştım göstereyim. Bu Uniswap işte elinizde Soneium anda Ethereum varsa çok düşük miktarlarda işte 0.01 ne yapıyorsun? İşte birbirine çeviriyorsun. Dolara çevir, başka bir şeye çevir falan filan. Bundan 10 tane yapıyorsun. Bu kadar basit. Çok düşük miktarlarda tutarak yaparsın. Zaten fee zaten fee yemediği için hiçbir sıkıntı yok. Ama bu Uniswap'te yapman gerekiyor.
Onlar zaten oraya da linkini koymuşlar. Hani şuradan tıklar gidersen neredeydi o? Uniswap. Ha, şurada bakın Launch App diyor. Buraya tıklarsan seni direkt Uniswap'e gönderiyor zaten. Şimdi bu 3-5 gün sonra bitiyor bu kampanya. Yani bu puan toplamamız için yaptıkları bonus kampanyaları. Sonra ne geliyormuş arkadaşlar? 11 Eylül'de de şu kampanya açılıyor. Bu da oyun severlere 5'e 5 MOBA oyunu oynatacaklar büyük ihtimalle. İşte 10 tane işlem yapmanızı isteyecekler falan filan. Bu 10 işlemi de herhalde oyunu oynarken yapıyor olma ihtimaliniz vardır. Buna 7 puan gibi bir şey vermiş. Artı 7 bonus demiş. Bu da bir hafta sürecek yaklaşık. Bir hafta içinde bunu tamamlamanızı istiyor. O zaman da 7 puan bonus alıyor gözüküyorsunuz. Vallahi ben bilmiyorum, buna bir girer bakarım, öyle uzun uzun işlemler gerekiyorsa bununla uğraşmam. Ben zaten 72'ye geldim. Nasıl geldiğimi de anlatıyorum zaten. Dolayısıyla buna çok ihtiyacım yok. 80'i büyük ihtimalle şu 18 gün bitmeden doldururum. Onun dışında ne gelecekmiş? Daha sonra da 18 Eylül'den sonra da yine bir haftalık bu sefer de Galxe görev sayfası gelecekmiş. Orada 5 tane görevi tamamlayacakmışız. Bir NFT badge mintleyecekmişiz. Artı bize 7 puan verecekmiş. Ben bunu yapsam zaten 79 olur. Bir puanı da hayli hayli alırım. Bunlar bonus görevleri arkadaşlar. Ama bu birinci sezonun bakın bonus görevleri. İkinci sezona geçtiğimizde büyük ihtimalle burada başka görevler olacak. Her sezonun videosunu yapar mıyım fikrim yok. Bu video çok izlenirse, işte beğeni gelirse, teşekkür gelirse, bir şeyler olursa her sezon çıktığında da videosunu yaparım. Ama pek yapacağımı da zannetmiyorum şahsen. Şimdi asıl büyük puanı veren yer neresi derseniz, evet, <clears throat> aşağıya doğru zaten badge'leriniz ayrı, işte NFT'leriniz ayrı. Gördüğünüz gibi stake ettiğiniz para miktarı, ben buraya 1117 dolar diyor, stake etmişim. Ve günlük buradan da bir puan kazanıyorum. Hatta bakın bütün zamanların toplam puanı 1117 puan mı almışım? Öyle mi oluyor? Neye göre çarpmış bunu? Burada bir şey yazıyor mu? Yani virgül olduğuna göre 1117 puan gibi düşünüyorum. 1000 dolara. Gerçi buranın ile aynısı galiba. Değil mi? Evet, 1117 TVL. Average TVL oranındaki puana göre o zaman burada bir puan verdiğini söylüyor. Bilemem. Ben 1000 dolar üzeri buraya bir stake ettim. Bu stake'i niye yaptım? Çünkü ben zaten aslında Sone ağında daha önce de stake yapmıştım. Bir stake kullanmıştım. Sake Finance diye. Çünkü o da airdrop yapacaktı. Bayağı orada puan toplamıştım. Sonra oradaki parayı işte başka yerlere dağıtmıştım. Şimdi geri getirdim. Niye? Çünkü dediğim gibi bu sezondaki puanımı yükseltmek için. Tabii ki ben bakın 90 ilk, ben de ilk gün katılmamıştım. İlk iki gün bu kampanyaya katılmamıştım. Şurada işlem transaction. Bu transaction dediği arkadaşlar şu Uniswap'te yaptığınız ya da Soneium ağında günlük yaptığınız işlemleri burada size gösteriyor aslında. Burada da bir streak, yani aktif olma üst üste Aktif TX kasarsanız puanlarınız ona göre artıyor gözüküyor fark ettiyseniz. Ben bir ilk iki günü kaçırdım. Bir de şu arada bir gün işlem yapmayı unutmuşum. Geri kalan tüm günlerde minimum 10'ar tane işlem yapıyorum Uniswap üzerinde. Burada da gösteriyor size özetinizi, aktivitenizi. İşte ben para dediğim gibi stake ettim. Oradan yüksek bir puan geldi. O yüzden şu an 72'lerdeyim. Şurada elimdeki NFT'lerden puan geliyor. Hatta bunlardan kaçar puan geldiğinde bakın burada işte artı 4 vermiş bu, artı 4 vermiş. Bunlar 0, 0, 1, 0, diğerleri bende yokmuş. Mesela şunlar da artı 4, 4, bayağı 4 veren varmış aslında. Bunları almadım mı, ne oldu, aldık da göstermiyor mu diyeceğim ama yani şunlar çöp belli, 0-1 skor diyor. Bunlara hani çok bir önemi yok ama şurada 4 puanlık elinizde NFT'ler varsa diğerleri zaten bayağı bir puanla başlıyorsunuz açıkçası. Da ben bunları hatırlamıyorum. Zaten şu premium'u alamamıştık. Bunlar bende yokmuş. Sizde belki vardır. İşte bakarsınız buradaki NFT sayınıza göre. Kafayı anladınız. Önemli olan şeyi anladınız. Her sezon şu 80 puanı tutturacaksınız ve her sezon o 80 puanı tutturduğunuzda bir badge alacaksınız. Soneium'un kendi yaptığı bu kampanyada, kendi sitesinde yaptığı bu kampanyada, burada da her sezon, yani her sezonda yeni görevler gelecek. Takip etmeniz, kaçırmamanız, yapmanız gerekiyor. Linea'daki LXP gibi düşünebilirsiniz bu kampanyayı da. Her ay yeni bir badge alacaksınız. Bu parayı nerede yatırdın dostum, nasıl yatırdın falan derseniz genelde öyle şeylerde ben neye bakıyorum arkadaşlar, hep söylüyorum size. DefiLlama'ya gidiyorum, Soneium'u arattım. Üzerinde 120 milyon dolarlık kilitli varlık var Soneium'un, gördüğünüz gibi, yani Sone'nin. Böyle de aşağıya indiğimde hangi ağda, hangi yerde ne kadar para var, hangi sitede para var falan filan gösteriyor gördüğünüz gibi. En çok Stargate'de diyor ama zaten o 23 A ile 23 A'da çalıştığı için önemi yok. KO Finance var, Sonex var ve ben Sake'ye yatırdım. Dediğim gibi Sake'ye niye yatırdım derseniz kendisi de bir airdrop yapacak. 14 milyon dolar üstünde işte kilitli varlık var. Başından beridir de ben buraya para stake etmiştim. Doğal olarak ben geri kalan paramı da buraya stake etmeye devam ettim. Tekrar buraya taşıdım. Şurada şeyde gösteriyor arkadaşlar, Contributing Project dediğinde nerelere para yatırabilirsiniz, ona göre puan alırsınız. Burada yazıyor. İşte AAV'ye yatırabilirsiniz. İşte KO Finance, Morpho, QuickSwap, benim gibi Sake, işte Sonefi, Sonex, Sonus, Stargate falan bir sürü site var yani gördüğünüz gibi. Bunlardan herhangi birini kullanabilirsiniz para stake etmek için. Ben Sake Finance'e ne stake ettim arkadaşlar? Bakın 0.25 Ethereum koymuşum. Ben elimde Ethereum tutmak istediğim için şu an için Ethereum'un daha da gideceğini düşündüğüm için yani bütün Ethereum'larımı bozmamıştım. Cüzdanda duruyordu. Geldim Sake Finance'te sadece Ethereum stake ettim. Doğal olarak bu da benim puanımı arttırıyor. Ha, şöyle bir sorunun var senin. Benden tek farkın şu olacak. Ben ikinci gün stake yaptığım için average TVL dedi. Yani senin burada 28 gün boyunca tuttuğun paraya göre average bir skor veriyor. Yani Sen şu an bu videoyu izliyorsan ve başlayacaksan kaç gün olmuş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yarın da 11. günde bu işi yapıyorsan bugün yatırdığın para buradaki 28 günün ortalamasıyla olacak. Yani sen bugün 1100 yatırdın, benim hemen avaraj TVL'm, yani avaraj yatırdığım para miktarı bu diyemezsin. İşte bugün ne diyelim 2000 dolar yatırdın, büyük ihtimalle geri kalan günlere bölündüğü için işte ortalaman diyecek ki sana 200 dolar. Ama her gün onu sen tutmaya devam ettikçe tabii ki ortalaman artacak, 300-400 falan filan. Ona göre de aldığın puan artacak falan filan. Gibi gibi dostum, detaylı anlatıyorum ki kimse kaçırmasın, yanlış anlamasın. Artık bu senin şeyin. Ha, size şeyi de göstereyim, en son yatırdığım yeri de göstereyim, Sake'yi de. Sake de burası arkadaşlar. Zaten Soneium'u kullandıysan, Sone'yi kullandıysan bu Sake'yi falan kaç kere kullandık görev yaparken. Ne yapıyorsun? Burada işte gelip cüzdanını bağlıyorsun yukarıdan. Burada havuzlar var. Gördüğün gibi Ethereum havuzu, işte VET, Astar bilmem ne, cart curt. Bunun hepsi zaten Sone ağı. Ben nereye yatırdım? İşte Ethereum ağında. Ne kadar? Ha, ben 0.35 yatırmışım, pardon. Bakın ben ilk iki günü kaçırdığım için hala benim ortalamam normalde şu an 1500 dolar olması lazımken 0.35'lik bir yatırma yapmışken tabii ki şu ilk iki günün şuradaki boşluğu, bu iki günü ona yatırmadığım için daha ortalamam yeni 1117 dolar olarak gözüküyor. Halbuki 1500 dolar ilk gün yatırmış olsaydım şu an 1500 dolardı bu, ama gün gün artacak, 117, 120, ha, finale kadar 1500 olmayacak elbette. Yani bu average dediği ortalama alıyorlar sonuçta. Şimdi gelelim. Ha, bu Sake'de burada bir sürü parite var. Ben dediğim gibi elimde Ethereum tuttuğum için buraya yatırdım koydum. Ha, bunların neyi var arkadaşlar? Güzel olan şu. Bunların bir ödül programı var. Kendileri de açıklamışlardı. İşte burada member, yani green member. Burada da tier'leri yazıyor muydu? Neredeydi? Burada bir tier yazıyordu ama sanki. Bunun bir üstü işte ne bileyim green değil de işte siyah, kırmızı, mavi, yeşil, yeşil zaten bu. Böyle level level atlıyor. 4 tane galiba level var. Hangi levelde olursanız ona göre bir airdrop alacaksınız. Biriktirdiğiniz, bakın burada puan birikiyor. Siz burada para tuttukça bir puan birikiyor. Dolayısıyla bunların da bir tokeni çıktığında Sake airdrop'u almış olacaksınız. Ben çok eskiden Optimism Superstack zamanı ta gelip buraya dolar yatırmıştım. Bayağı o zaman biriktirmiştim. Şimdi sonra yine bir kampanya başlatınca gelip yine burada bu siteyi kullanıyorum. Ne veriyorlar? Şurada bir Lucky Spin diye haftalık size bir işte spin, böyle bir ne çeviriyorsunuz. İşte puan falan, puanlar falan gelebiliyor ki zaten evet sadece puan geliyor ya da sıfırı vurursanız geçmiş olsun. Tabii şeyiniz artarsa bu green'den işte ne varmış sonra silver varmış. Silver'a oraya buraya geçerseniz gitgide bu çarpan kazandığınız puan falan artacak. Buradaki galiba spin sayınız da artacak. Bunu haftada bir kere yapabiliyorsunuz. Ben de bir kere yani çok ama iyi puan veriyor arkadaşlar. Şimdi bakın o puan kısmını da göstereyim hatta. Nerede şu leaderboard kısmına geleyim.
Bakın ben 4700. falan sıradayım. Normalde para stake etmekte <laughs> o kadar para stake ettiğimde topladığım puan 1206 iken spinleri, bu lucky spin'i çevire çevire oradan da bir o kadar puan kazandım gördüğünüz gibi. Yani bu lucky spin de önemli. Bazen şu 1000'i atabiliyor, işte 500 verebiliyor. O zaman sen aylarca bazen 1000 dolar tutarsın ama iki şurada şansın dönse çok daha fazla kazandırıyor puan olarak. Benim burada amacım bir üst seviye, çünkü bunda açıkçası hani üyelik seviyeleri de bayağı yüksek sayılar. Ben daha çeyreğin, yani üçte birini falan doldurmuşum sanırsam. Bayağıdır da burada aslında stake'de duruyor. Yani yüklü miktarda falan girmek lazım buraya herhalde hızlıca level atlamak için ama çok bir önemi yok. Nereye gidebilirsem oraya, hani bir silver olursam bana yeter. Bir airdrop geldiğinde bakarız, o zaman değerlendiririz. Yine burada da referans sistemi var. İşte onu getir, bunu getir. Ben tabii ki bu siteyi kimseyle paylaşmamıştım kendim ilk zamanda kullanırken ama şimdi Sone için hepiniz kullanacaksanız madem ben de referans linkimi koyarım. Buradan gelirseniz en azından boşa gitmesin yatırdığınız para. Yani zaten siz kazandığınızı kazanıyorsunuz. %10'unu da bana vermiş olur. Bana da böyle bir teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Burada da bakın saatlik yatırdığınız paraya göre ne kadar Sake puan kazandığınızı gösteriyor size. Falan filan. Yani bu Sake'yi o yüzden kullandım. Eskiden beri kullandığım için. Ve istediğinizde tabii ki hani parayı stake ediyorsunuz dediğimde yanlış anlamayın. Liquidity kısmından istediğinizde şuradan gelip withdraw yapıp bütün paranızı geride çekebiliyorsunuz. Ben sadece şu kampanya dediğim gibi burada Average TVL burada puan verdiği için tutuyorum. Ha, ikinci sezona geçtiğinde efendim para stake etmeyi kaldırırlarsa, buradan para puan vermiyoruz derlerse paramı çekerim tabii ki Sone ağından. Ama zannetmiyorum. Niye böyle bir şeyi kaldırsınlar? Herkesin amacı kendi ağında para toplamak. Bunlar da bunu kullanıyor. Burada Linea'da daha tokeni çıkmadan biliyorsunuz bunu yapıyor zaten. O yüzden gittiği yere kadar ben şu badge'leri arkadaşlar almaya çalışacağım. 72 olmuşum zaten. Ki yani şu bonuslar falan çok iyi. Şurada 15 bonus veriyor. Bunu da yapsan 7, 22. Bunu da yapsan 29. Yani 30 puanı zaten kafadan veriyor. 30 puan da sende olsa 60. Ondan sonra ne yapacaksın? Birazcık mecbur tabii para ekleyeceksin. Transaction işlem kasacaksın. Şu günlük benim gibi kaçırma. Bundan sonraki geri kalan günleri kaçırma. Oradan puan alacaksın. Gibi gibi. Yani öyle gözüküyor arkadaşlar. Elimden geldiğince detaylı anlattım mı düşünüyorum. Umarım işine yarar. Umarım işine yarar. Linea gibi olur sonunda iyi paralar kazanırız. Sen de bir teşekkür, bir beğen, bir abone ol tuşuna basarsın belki. Yani yaparsın belki, gönlünden geçer. Hani <laughs> boş boş izlemek yerine ya tamam lan bu adam da anlatıyor uzun uzun, şuraya bir abone olayım falan, bir teşekkür edeyim falan belki dersin. Ya lan demezsin de neyse. Hadi bakalım, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.